1996 yılında bu işe başladım. Onun eskisini de kendim çekiyordum zaten. Oturur mesela bir boyacıyı çekiyorsam örnek veriyorum. Oturum önce onunla muhabbet ederim. Çünkü kamerayı gördüğü zaman ona itici geliyor. Yani silah gibi gözüküyor ona bir anda. Ne bileyim dondurma istiyorsa dondurma alıyorum. Muhabbete başlıyoruz derken çekmeye de o ara başlıyorum tabii. Ve sonra o şaşı unutuyor. O beni unutuyor ve makinamı da unutuyor orada. İşte güzelliği de orada. Kötü çekmeden iyi çekemezsin. Ya düşmeden kalkamazsın. Bu bir emeklemedir, yürümedir, sonra koşmadır. Rahmetli Nevzat Hoca'nın bir sözü vardı. Oğlum önce doğruyu çek, sonra yanlış çekerken de doğruyu çek derdi. O kadar güzel bir laftır ki. Geliyor buraya öğrenciler, sağ olsun benim kardeşlerim hepsi. Üzülüyorlar. Üzülme. İlk elde hata yapacağız. O heyecanı, öğrenciye o heyecanı gösteriyorsun ya, çektiklerini yıkadığın zaman. O mutlu oluyor, bir tebessüm, bir teşekkür ediyor ya. Sen daha çok mutlu oluyorsun. Şimdi gençlerimiz biraz heyecanlı. Gelişen sistemle eski sistemi buluştururken biraz zorlanıyorlar. Ama hevesliler de. Örnek diyorum, dijital makineyle çekiyor ama filmi hemen istiyorlar. Karışıklık oluyor kafalarında. Şimdi alışmaya başladılar. Gençler sadece tavsiyem sabırlı olmaları.